Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Xiaomi telefonlarda reklam sıkıntısı var mı bundan bahsedeceğim. Destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. on dört Ultra ile ilgili belli başlı içerikler ürettikten sonra herkes bana bu kadar para verdikten sonra reklam mı göreceğiz diye soru sormaya başlamıştı. Instagram olsun, yorumlar bölümünde olsun birçok kişi soru soruyordu. Türkiye fiyatı yetmiş bin lira bandında, işte kalkıp bu kadar para vereceğiz, üstüne bir de ana ekranda reklam mı çıkacak falan muhabbetleri çok fazla dönüyordu arkadaşlar. Bu konuya bir açıklık getirebilmek adına bu videoyu çekiyorum. Günümüzde telefon piyasası öyle bir konuma geldi ki diyelim ki bir telefon alacaksınız ve yirmi bin lira bütçeniz var. Bu yirmi bin lira bütçeyle telefon almak istediğiniz zaman Japon'undan Kore'sinden tutun Çinlisine kadar birçok markanın birçok modeli bulunuyor. Böyle bir durumda bu kadar çok seçenek varken siz reklam çıkan bir telefona para verir miydiniz? Maalesef günümüzde bu konu çok fazla yanlış anlaşılıyor. Xiaomi telefonlarda gerçekten de ciddi reklam sıkıntısı olduğunu düşünen birçok kullanıcı bulunuyor. Daha önce Xiaomi kullanmayan kullanıcılar internetteki paylaşımlardan kaynaklı biraz telefona önyargılı yaklaşabiliyor. Aynı zamanda telefona sahip olup bu özellikleri nasıl kapatacağını bilmeyenler de yine aynı şekilde telefondan soğuyabiliyor. Videoya tam olarak başlamadan önce şu notu da belirteyim. Sebebi ne olursa olsun açıp kapatılabiliyor olsa bile Xiaomi'deki bu reklam politikası sadece bir saçmalıktan ibarettir. Not olarak bunu belirteyim. Arayüzde geziniyorsunuz, karşınıza reklam çıkıyor. Dosyalarıma giriyorsunuz, karşınıza reklam çıkıyor. Veya kendi müzik player'ine giriyorsunuz, reklam çıkıyor. Bunlar nasıl kapanıyor veya kapandıktan sonra tekrar reklam çıkıyor mu, bundan bahsedelim. Xiaomi telefonlarda evet reklamlar kapatılabiliyor. Kapatıldıktan sonra da bir daha çıkmıyor. Tabii ki telefonunuza A P K bir uygulama indirmişsinizdir. Telefonunuza virüs bulaşmıştır. Bunlardan kaynaklı reklam çıkıyordur. Buna bir şey diyemem. Bu telefon kaynaklı bir durum değil. Benim burada bu videoda bahsedeceğim telefon kaynaklı olan reklamlar. Reklam dışında bir de biliyorsunuz otomatik uygulama indirme problemi vardı. Bunu önceki videomda belirtmiştim, Xiaomi on dört Ultra ile ilgili olan videomda. Sürekli uygulamayı silmeme rağmen reklamlı olan uygulamaları otomatik indiriyor demiştim. Arkadaşlar şu an telefonumuzda hemen ayarlara gelelim. Telefon hakkında kısmından bakıyoruz. bir nokta sıfır nokta beş nokta sıfır global sürüm yüklü. bir nokta sıfır nokta beş nokta sıfır güncellemesinden sonra artık bu otomatik uygulama indirme mevzusu çözüldü. Bu update'ten sonra artık telefon kendi kendine farklı saçma sapan uygulamalar indirmiyor. Amazon'dur, LinkedIn'dir, bu tür uygulamaları indirmiyor. Bir kere kurulu geliyor, sildikten sonra bir daha kendi kendine indirmiyor. Onu da not olarak belirteyim. Öncelikle telefonumuzdaki reklamlar nasıl kapatılır bundan bahsedelim. Arkadaşlar hemen kısa yolunu göstereyim. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geldikten sonra burada uygulamalar bulunuyor. Uygulamaları açıyoruz. Sistem uygulama ayarları kısmına giriş yapıyoruz ve gördüğünüz gibi burada birçok sistem uygulaması bulunuyor. Mesela burada güvenlik diye bir sekme bulunuyor. Bu güvenlik sekmesinde neler var? Veri kullanımı uyarısı var, hızı arttır var, temizleyici falan birçok seçenek bulunuyor. Tavsiyeleri alından kastı ne? Reklamlar. Siz bu tavsiyeleri alını kapatmadığınız sürece her güvenlik menüsüne girdiğinizde karşınıza ufak tefek reklamlar çıkabiliyor. Tavsiyeleri alanı kapattığınız andan itibaren artık karşınıza kapattığınız bölümdeki reklamlar çıkmıyor. Mesela güvenlik sekmesi altında ne var? Tavsiyeler alın var. Siz bu tavsiyeleri kapattığınız zaman telefondaki tüm reklamlar gitmiyor. Sadece güvenlik sekmesindeki reklamlar gidiyor. Müzik kısmına geliyoruz. Müzik kısmında Aşağılara doğru indirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ek ayarlar kısmında reklamları göster tarzında birçok reklam seçeneği bulunuyor. Ben burada hangilerini kapatıyorum onu göstereyim. Reklamları gösteri kapatıyorum. Başlarken çevrim içi önerileri gösteri kapatıyorum ve bunun altındaki kişiselleştirilmiş önerileri kapatıyorum. Hatta çevrim içi içerik hizmetlerini de kapatıyorum. Çünkü pek bir işim olmuyor. Ne yaptık? Direkt uygulamalar sekmesinden kısa yoldan kapatabileceğimiz uygulamalardaki reklamı kapattık. Şimdi gelelim dosya yöneticisine. Daha öncesinde dosya yöneticisine girdiğiniz zaman ayarlarda karşınıza tavsiyeleri alın tarzında reklam seçeneği çıkıyordu. Artık yeni gelen uygulama güncellemesinden sonra bu da kaldırıldı. Yani artık dosya yöneticisinde herhangi bir reklam sistemi bulunmuyor. Hiçbir şekilde yüklü olarak gelmiyor. Kapatma açma seçeneği yok. Direkt hiçbir şekilde bulunmuyor. Eski sürümlere oranla Xiaomi yavaş yavaş bu reklam politikasından vazgeçiyor. Eskiden ana ekranda da reklam gösterebiliyordu. Ancak artık ana ekranda herhangi bir reklam sistemi bulunmuyor. Bunun aynısı az önce bahsettiğim dosya yöneticisi için de geçerli. Yani demek istediğim şu ki arkadaşlar, şu anda Xiaomi'nin altyapısında herhangi bir reklam sistemi bulunmuyor. Reklam sistemi bulunmuyordan kastım şu şekilde: siz kapatmanıza rağmen ekranda kalmıyor. Telefonu kurarken bir kere kapatıyorsunuz ve bir daha karşınıza reklam çıkmıyor. Tabii işte YouTube'da video izlerken reklam çıkması, Instagram'da video izlerken reklam çıkması, bunlar farklı şeyler arkadaşlar. Benim burada bahsettiğim tamamıyla telefonun kendi sistemine ait olan reklamlar. Yani Xiaomi'de şu anda böyle bir problem olduğunu söyleyemem. Daha öncesinde var mıydı? Evet vardı. Çok can sıkıcı mıydı? Evet can sıkıcıydı. Ancak şu an herhangi bir problem bulunmuyor. Yavaş yavaş kökten bu reklam politikasının kaldırılması dileğiyle diyelim. Her ne kadar kapatılabiliyor olsa da bence direkt bulunması bile saçma arkadaşlar. Sizler için yararlı bir içerik olduysa videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.